Sevgili izleyiciler, artık bebeklerimize seyahat etmek çok daha keyifli. Sizlerin kendi tarzınızı şehre yansıtacak olan Quinny Senzz ile tanıştırmak istiyoruz. Bu arabamız sekiz nokta dört kilogram olup bir baston puset kadar hafiftir. Manevrası kolay, kompakt ve tek elle yassı bir şekilde katlanır. Tek elle taşıma, katlandığında dik durabilme, yatabilir sağlam sırt desteği, Maxi-Cosi City, Maxi-Cosi Cabrio F X ve Maxi-Cosi Pebble modelleriyle doğumdan itibaren uyumlu bir şekilde kullanılabilir. Ürünümüzün içinde tente, yağmurluk, alışveriş sepeti ve Maxi-Cosi ana kucaklarına uygun adaptörler dahildir. Maxi-Cosi City, Maxi-Cosi Cabrio F X ve Maxi-Cosi Pebble ana kucaklarıyla beraber bebeğiniz on üç kilogram oluncaya kadar kullanılabilir. Markanın ait olduğu ülke Hollanda'dır. Quinny Senzz bebek arabalarını bebeğiniz için her şeyi bulabileceğiniz bebekreyonu mağazalarımızdan görebilir, dilerseniz satın alabilirsiniz. Keyifli alışverişler dileriz.